Herkese merhaba. Benim için oldukça mühim bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Kendisi Bir Damla. Birkaç yıldır zihnimin içinde bulunan, üzerine çalışıp yazıp çizdiğim ve aslında kendime bir başucu kitabı olmasını istediğim bir kitaptı. Kategori itibariyle bir resimli kitap diyebiliriz. Fakat bir çocuk kitabı, ilk genç ve elbette genç yetişkin kitabı da denebilir. Çünkü yaş sınırı olmayan bir kitap. İhtiva ettiği metnin hacmi oldukça kısa ve öz, hatta öyle ki neredeyse bir sessiz kitap bile denebilir. Konu itibariyle bazı vakitler karamsarlığın, umutsuzluğun içimize düşüp bizi, hatta sevdiğimiz her şeyi bir kasvete çektiği o yaşanmışlığı konu alıyor. Bazen işimiz, evimiz, sevdiklerimiz, hatta elimize attığımız her şey sanki bu karanlığın içerisine çekilir. Hatta Kur'an'daki o meşhur ayete atıfla kitapta geçen "Peki ya artık ayrılmazsa siyah iplik beyaz iplikten" sözü de aslında bize düştüğümüz umutsuzlukla sanki küçük bir kıyametin koptuğunu anlatıyor. Bazen böylesi bir kasvetten kurtulmak için yıldırımlar, mucizeler, büyük büyük değişimler bekleriz. Fakat Allah'ın Kabe'sini Ebrehe'nin o koca ordusundan ufacık kuşlarla bile muhafaza edecek kudrete sahip olduğunu unutabiliyoruz. Kitap bin damla kasvetin düştüğü yeri bir damla yağmurla püripak edebilecek olan Allah'ı hatırlatma ve ona edilmesi gereken hamd ile son buluyor. Umudu ve o umudu Yaradan'ı daimen hatırlatması niyetiyle inşallah okuyan herkes için istifadeli bir eser olur.